Vallahi hiç boşuna uğraşmayın. Benim inmeye niyetim yok yani.
Kız in diyor güzelim, laftan anlamıyor musun sen? Daha işimiz gücümüz var ya, arıza mısın nesin?
Diyelim ki arızayım. Sen ne ayaksın abicim ha? Nereden tanıyorsun sen bu kızı?
Aa Su yeter dedim ya, in diyorum sana şu arabadan.
Ya oğlum nerede bunlar ya? Sahil yolunda izlemişlerdi. Kaçırdık mı ya?
Aa, geldiler geldiler. Aa, Efe kullanıyor ya.
Efe, bulduk kardeşim, bulduk.
Aa vallahi onlar.
Ya dursanıza. Ya.
Ulan nasıl geçtik biz bunları?
Efe fren!
Tutun! Tutun birader tutun!
Kardeşim iyi misin?
Ben iyiyim de bu arabanın da imitasyonundan var mıdır acaba ya?